Her sene olduğu gibi bu sene de Avrupa'da yaşayan Türklerin Türkiye'ye gitme planları başladı. Bu konu ile ilgili merak ettiklerimizi vatandaşlara sorduk. Bu sene Türkiye'ye gitmeyi düşünüyor musunuz? Eğer öyleyse nereye gitmeyi planlıyorsunuz?
Evet, tabii ki düşünüyorum. Her sene olduğu gibi. İnşallah memlekete Konya'ya gitmeyi düşünüyoruz. İstanbul, Ankara, akraba ziyaretleri o şekilde.
Türkiye'ye gitme kararınızı etkileyen faktörler nelerdir?
Vatan, vatan sevgisi. İlk başta odur. Ondan sonra da çocukları mutlaka her sene Türkiye'ye götürmem lazım ki o atmosferi yaşasınlar, o bağ kopmasın. Vatan sevgisi diyebiliriz.
Peki bu atmosferi yakalayabiliyor musunuz her sene?
Mutlaka. Çünkü yakalıyoruz ki izin bittikten sonra çocuklar bir dahaki izini iple çekiyorlar. Yani mutlaka Türkiye'ye gitmemiz lazım diyorlar.
Ne güzel. Avrupa'da yaşarken Türkiye'ye gitmek size ne gibi duygular hissettiriyor?
Çok güzel duygular. Hani orada öncelikle tabii ki vatana ulaşmak, orada akrabalarını görmek, eş, dost bunları görmek, kendi vatanında olmak daha bir başka. Yani çok güzel bir duygular. Anlatılmayacak şekilde.
Uçak bilet fiyatları veya yol masrafı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben yaklaşık 40 yıldır Avusturya'dayım. Hemen hemen her sene izine giderim ve çoğunlukla da arabayla gideriz. Bu arabayla gitmemizin sebebi de tabii ki biraz önce dediğiniz gibi uçak biletlerinin fiyatları. 5 kişilik bir aile için uçak biletlerinin fiyatları çok çok yüksek. Ondan dolayı benim gibi düşünen çok gurbetçi var. O şekilde arabayla izine gitmeyi daha uygun, daha makul görüyoruz.
Bu sene Türkiye'ye gitmeyi düşünmüyoruz.
Gitmemenizi etkileyen faktörler nelerdir?
Birisi şu anki uçak fiyatlarının ciddi anlamda anormal derecede pahalı olması ve de normal bir ailenin izin masrafının geçmiş senelere göre iki katı, üç katı daha pahalı olması.
Daha önceki seneler için Türkiye'ye gitmek size ne gibi duygular hissettiriyordu?
Türkiye'ye gitmek tabii ki bir vatana olan, toprağa olan bir şey hasretti. Ama şu anda da biz de buraları benimsedik. Burası da vatan oldu, burası da toprak oldu. Yani tabii ki kendi ülkemize gitmek bize ayrı duygular hissettiriyor.
Bu sene Türkiye'ye gitmeyi düşünüyor musunuz? Eğer öyleyse nereye gitmeyi planlıyorsunuz?
Evet, Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorum. Kayseri memleket. Çok güzel bir duygu. Allah izin verirse 7. ayın 26'sında yola çıkacağız.
İnşallah.
En büyük faktör ailem. Ben burada yalnızım. Bütün ailem Türkiye'de. Her sene Ağustos tarihinde izne gitmeyi düşünüyorum.
Avrupa'da yaşarken Türkiye'ye gitmek size ne gibi duygular hissettiriyor?
Çok güzel duygular hissettiriyor. O izin sezonunu dört gözle bekliyoruz. Benim 20 senem Türkiye'de geçti, 23 senem burada geçti. Ama Türkiye'yi daha çok istiyorum.
Uçak bilet fiyatları veya yol masrafı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uçak biletleri beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü her sene ben arabayla gidiyorum.
Türkiye'ye gitme kararınızı etkileyen faktörler nelerdir?
Başta ailem. Ailem Türkiye'de çünkü. Onlar için gitmeyi düşünüyoruz, evet. Her sene olduğu gibi.
Türkiye'ye gitmek size ne gibi duygular hissettiriyor?
Vatan, vatan sevgisi, evet. İlk önce vatan için.
Vatan sevgisini tarif eder misiniz?
Vatan sevgisi tarifi yok ya. O bayrağı gördüğün zaman zaten onun başta o yetiyor yani ya. Gerçekten.